Merhaba arkadaşlar, bu videoda size basılı kağıt fatura nasıl kesilir onu göstereceğim. Bildiğiniz üzere Ocak 2021 itibariyle e-arşiv fatura kesme zorunluluğu geldi. E-arşiv faturası zorunluluğu geldiğine göre biz kağıt fatura basamayacak mıyız? Elimizdeki kağıt faturalar ne olacak derseniz onun da bir çıkış kapısı var. Günlük bir cari için maksimum 5000 TL'ye kadar fatura kesebilirsiniz. 5000 TL üzerinde bir fatura kesmek isterseniz mutlaka e-arşiv fatura kesmeniz gerek. Şimdi gelelim 5000 TL'ye kadar normal fatura nasıl kesilir hiç bilmeyenler için bu işlemi şimdi yapalım. Öncelikle buraya hangi cariye fatura kesilecekse o carinin fatura bilgileri yani kaşe bilgileri girilir. Hemen girelim. Evet arkadaşlar, cari ismini girdik. Vergi dairesi ve vergi nosunu da bu şekilde yazdık. Tarihimizi attık. Şimdi gelelim açıklama kısmına. Buraya da malın cinsi ne aldık? Ne sattık pardon. Hilton banyo takım. 120 santimlik Hilton banyo takım. Dolap var bunun içinde. Ayna takımı var. Bir de seramik lavabosu var. Bunun KDV'si %18. Miktarı 1. Bunun yanına adet de yazabilirsiniz. Size kalmış. AD de yazabilirsiniz. Bir adet. Birim fiyatı arkadaşlar 3500 lira. Biz bunu KDV hariç yazacağız. KDV hariç nasıl yazılır? Mesela 3500 liranın KDV hariç fiyatı nasıl hesaplanır? Çarpı 100 bölü 118 eşittir. Birim fiyatı 2966.10. Eğer bu ilk tutara da 2966.10 diyeceğiz. Eğer 2 adet olsaydı 2 ile çarpıp toplam tutarı buraya yazacaktık. Bir adet olduğundan dolayı tutar 2966.10 TL. Şimdi başka bir şey eklemeyeceğiz. Açıklamayı hallettik. Şimdi buraya toplam yazabiliriz. Toplam hizmet veya mal diyebiliriz. Toplam 2966.10 TL. Şimdi buraya KDV ve genel toplam. Genel top veya toplam denebilir. Şimdi KDV Şu şekilde şey yapabiliriz. Eksi 3500 eşittir 533.89. Yani toplamımız bizim 2966.10 artı KDV olduğundan dolayı yani 3500 liraydı. 3500 TL'nin KDV'sini çıkardık. 2966.10 TL. 3500'den bu fiyat çıkardığımız zaman KDV'yi bize verir. KDV'yi yazalım şuraya. 533.89 diyor. Onu 90'a yuvarlayabiliriz. Tam çıkması açısından. İkisini topladığımızda da 2966.10 artı 533.90 eşittir 3500 lira. 3500 TL. KDV dahil toplam tutar. Arkadaşlar burada söylemem gereken başka bir şey daha var. Önemli noktalar. Burada gördüğünüz şekilde bizim kaşemiz basılı. Biz bastırırken kaşeli bastırdık. Bu faturanın yukarısında, yani bu açıklama kısmının üst kısmında ise yani bu cari bize borçlu açık fatura. Bunu imzalamanız gerekiyor. Şöyle imzalayalım. Şu anda biz açık bir fatura kesmiş olduk. Açık fatura demek bu cari bize borçlu demek. Eğer bu kaşeyi burada olmuş olsaydı buraya basıp imzaladığımızda bu fatura bize borçlu değil. Yani bu cari sahibi, fatura kestiğimiz bu cari bize borçlu değil. Şurada teslim alan ve teslim eden var. Teslim edene kendinizi yazabilirsiniz veya boşta bırakabilirsiniz. Teslim alan ise bu cari kime kestiyseniz ona teslim ederken teslim ettiğinize dair bir imza. Eğer bir imza alırsanız sizin için iyi olur. İleriye dönük eğer ödememiş olursa en azından sizin elinizde bu faturayı ona teslim ettiğine dair bir belge olmuş olur. Ve buradaki şartları da kabul etmiş olur. Satış faturası bu şekilde. Gelelim iade faturasına. Kağıt faturada iade faturası kesmek çok kolay. Aynı bu şekilde kesiyoruz. Eğer bir ürün aldınız ve bir ürünü iade etmek istiyorsunuz. Aynı bu şekilde satış faturası keser gibi bütün bilgileri giriyorsunuz. Kaç adetse, iskontosu varsa, aldığınız iskonto tutarları ve adetleri aynı olması lazım. KDV oranları. Satış faturası keser gibi kesiyorsunuz. Sadece bu kısma yukarıya bir yere boşluğa iade yazıp kare, iki tarafa da kare koyuyorsunuz veya iade faturası yazıp kare koyuyorsunuz sağ soluna. O da iade faturası olmuş oluyor. Klasik satış faturası kesimi bu kadardı. Bu tür içeriklerin daha çok kişiye ulaşması adına videomuzu beğenip kanalımıza abone olup paylaşmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.